Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an Akabane İstasyonu'nun çıkışındayız. Hafta içi olmasına rağmen, haftanın başlangıcı olmasına rağmen inanılmaz bir kalabalık var. Gerçi Akabane bölgesi zaten oldukça aktif bir bölge, hep kalabalık ama bu pek hoş değil şu anki insan kalabalığı. Bir de Akabane'nin bu kadar çok insana ev sahipliği yapıyor olması, insanların burada yaşaması, çalışıyor vesaire olması şeyle alakalı. Tokyo ile Saitama'yı birbirine bağlıyor diyebiliriz aslında. Tam bir ara şehir niteliğinde böyle. Ne Saitama gibi ne de Tokyo gibi bir bölge bölüm diyebiliriz aslında içinde bulunduğumuz bölge için. Oldukça aktif, özellikle gece hayatı. Yani gece hayatından kastım insanların yemeğe, içmeye, eğlenmeye geldi alanlar bölge olarak düşünecek olursan. Yapılıp gezilebilecek, edilebilecek çok fazla şey var içinde bulunduğumuz bölgede. Biz de fırsat bulmuşken buraları gezelim, dolaşalım istedim. Bir tane dönerci agamıza denk geldik. Vallahi mis gibi döner sosu, kebap sosu koktu ya. Oh, kokusu güzel ama yiyemiyorum agacım ben ya. Öyle bir sıkıntı var bende işte. Bu videolarda acaba kaç kere vejetaryenim dedim bilmiyorum ama yine hazır muhabbeti geçmişken buradan tekrar sizlere aktarayım. Küçücük bir yere Lawson Market yapmışlar. Bu tarz böyle dar sokaklara, işletmelere, bölgelere geldiğimiz zaman hep aklıma gelen şey, ulan adamlar elindeki boşluğu nasıl verimli kullanıyorlar ya oluyor hep. Bu arada sağ üst tarafta gördüğünüz yer trenin geçtiği yol arkadaşlar. Duyuyor olmanız lazım şu an. Bu yol nereye çıkıyor bilmiyorum ama sol tarafımızda devasa bir inşaat var. Zannediyorum ki buraya bir site yapılıyor diye düşünmeden de edemiyorum. Ama site yapılıyor olsa önünde bu kadar otobüs durağı olması biraz garip olurdu ya. Belki bir A V M falan yapıyorlardı, bilemiyorum. Otobüs sırası bekleyen agalarımız henüz otobüs açık olmadığı için binemiyorlar. Bu arada alınan güvenlik önlemlerini de sizlere şöyle göstereyim ki yani başıboş bırakmamışlar. Özellikle alanı çevirip yanına bir de olaydan, güvenlikten sorumlu abla koymuşlar. Bu arada ben kendimi çekmeyi unuttum ya. Hep videolarda unutuyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yine Tokyo'nun sokaklarında kendimizi kaybettiğimiz, keşfettiğimiz, bilgilendiğimiz, bilgilendirmeye çalıştığımız, güzelce vakit geçirdiğimiz kaliteli videolar serisine hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Nasıl gidiyor hayat? Sağlığınız, sıhhatiniz, her şey güzel mi? Mutluluk, motivasyon sizinle birlikte olsun. Vallahi şu bir iki haftadır falan kanalda bayağı aktifim. Yani normalde haftada bir video paylaşıyorum ama iki haftada dört video oldu. Tabii araya giren böyle küçük çaplı eğlenceli, güzel konular vesaire oldu derken bu videoyu da bugün e, sizlere aslında Japonya ile tam olarak alakalı olmayan ama bir oyun var. Onun içerisinde geçen bir karakterle alakalı ve olay da Japonya'da geçtiği için bununla ilgili olarak detaylı bir e, bilgi verdiğim video hazırlamak istedim açıkçası. Bir ara sokakları, yolları bulsak gezeceğiz de giremiyoruz ki. Bu arada önümüzde şöyle bir manzara var. Trafik ışığının yanında bir otopark, onun yanında bir işletme, onun yanında tren yolu ve kavşak. İleride de çatısında çamaşırların kurutulduğu eski püskü bir ev var.
Anime izleyene kadar bu tarz evlerin neyi çağrıştırdığını anlıyorlardır muhtemelen. Hah, şöyle daracık yollara, daramcık yollara girelim, biraz azıcık <laughs> gezelim ya. Bugünün videosunun uzunluğu ne kadar olur bilmiyorum ama elimdeki bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra çıkacak olan zaten o oyunla ilgili olarak da yorumumu yapacağım. Bu karakterle ilgili ne düşündüğümden falan bahsedeceğim. Ki oyunu yine canlı yayınlarda oynuyor olacağız arkadaşlar. Twitch ve Kick üzerinden Japonbu diye aratırsanız beni bulabilirsiniz. Ki belki muhtemelen siz bu videoyu izliyorken biz çoktan yayında oynamaya başlamış, hatta oynamayı bitirmiş bile olabiliriz. Çünkü oyun çıktıktan sonra paylaşmayı düşünüyorum bu videoyu. Umarım e, videoyu izlediğinizde oyun oynamayı bitirmiş olmayız. Çok güzel bir ara sokaktan geçiyoruz şu an. İşletmeler inanılmaz eski. En az elli yıllık abi bu arada. Hem evler hem işletmeler, dükkanlar falan. Çok güzel, çok şirin görünüyor ya. Japonya'nın bu yanı beni gerçekten mest ediyor abi her seferinde. Ne kadar çok böyle şeyle karşılaşırsam karşılaşayım, yine de doyamıyorum abi bu tarz şeylere ya. Ama bir anda böyle ana yola çıktığımız zaman kahroluyorum işte. Oha! Adamların mezarlık yaptığı yere bak, bölgeye bak. Üçgen mezarlık. Şaka gibi lan. Yanında evler var. Onun yanında da böyle bildiğin mezarlık bulunuyor. İlginç. Bu arada şu an içinde bulunduğumuz bölgeye ilk defa geliyorum ki videoların çoğunda zaten hep gittiğimiz bölgeler ilk defa oluyor abi. Karşıdaki evlerin düzenine, sistemine, önündeki parka, ağaçlara vesaire baksana abi. Ya bu Japonya niye böyle ya? Allah kahretsin ya. Ondan sonra Japonya'yı niye seviyorsun diyorlar. Nasıl sevmeyeyim abi? Şu görüntüye bakar mısın ya? Huzur resmen. Bir de kanalda paylaştığım videoların çoğunu izleyen kişiler kanalı takip etmeyen kişilerden olduğu için eğer içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Buradan tekrar sizlere hatırlatmış olayım. Kapalı mı o yol? Yine bir ara yola girdik ama kapalı mı değil mi bilemiyorum abi. Umarım insanlar evlerinin videosunu çekiyoruz diye bize sinirlenmezler ya. Gerçi evde, mahallede genelde çok fazla insan olmuyor ama yolların bu kadar boş oluşu da milleti bir tık üzüyor olabiliyor. Genelde çünkü aşağıda hep video çektikten sonra yorumlarda görüyorum. Japonya bitmiş, yollar bomboş, insan yok vesaireye millet şikayet ediyor ama çok güzel görünmüyor mu abi ya? Huzur dolu, resmen huzur dolu şu yollar. Şurada bir ara yol gördüm, oraya gireceğim. Yine yukarı çıkan bir merdivenimiz var. Bu arada arkadan bir gürültü geliyor, duyuyorsunuz. Yine tadilat var abi. Her videonun olmazsa olmazı bir tanesiyle karşılaşıyoruz zaten. Ki çoğunu ben videoya koymuyorum ama çok gürültü olduğundan dolayı. Aa, ilerisi okul galiba. Burada <laughs> video çekimini bir tık sonlandıracağım arkadaşlar. Yine uzaklaştığımız zaman ben sizlere kaldığımız yerden devam ederim. Okul etrafında çekim yapmak pek hoş karşılanmıyor burada. O yüzden kapatıyoruz. Size bugünün bu güzel gökyüzünde göstermiş, aktarmış olayım agacıklar. Orada videodaki bu giriş kısımlarının aşağı yukarı on dakika olmasıyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Onunla ilgili olarak bir geri dönüşünüzü de almak isterim açıkçası. Niye videoyu hep böyle uzun uzadıya sohbete muhabbete bağlayıp da daha sonra ana konuya geçiyoruz? Bu arada gerçekten bomboş lan yollar, sokaklar. <laughs> Ne insan var ne bir şey. Bak orada çamaşırlarını kurutan bir hane bulunuyor. Gerçi hafta içi olduğu için abi. Yani millet işte güçte, okulda vesaire çalışıyor. Bir de biz öğlenden önce çıktık video çekmeye. Saat Saatlerim şu an on biri falan gösteriyor. Biraz daha erken diyebiliriz aslında. Ki cumartesi pazar, yani geçtiğimiz hafta sonu inanılmaz kötü ve yağmurluydu hava. Bizim işletmede müşteri sayısı açısından rekor kırdı. Onun üzerine bir tık yorgunluk var ama bugün yine sabahtan attım kendimi yollara. Sizlere bu güzellikleri çekip aktarıp güzel güzel vakit geçirebilmek için. İleride yukarıdaki binaların eskiliğini görebiliyor musun? Akabane çok eski bir bölge ya. Hani yapı olarak da öyle, içinde bulunduğumuz bölge olarak da öyle. Sağda çok güzel bir arayol gördüm. Burayı çekeyim sizlere. Ama buranın çıkışı var mı? Şimdi girdik biz buraya ama neyse dibine köküne kadar gidelim. Yoksa bile geri döneriz ya. Hep zaten alıştık videolarda bu tarz talihsizliklerle karşılaşmaya. Konuşmuyor olmamın sebebi buradaki insanlara pek rahatsızlık vermek istemediğim için. Olur da evinde uyuyan uyuyan vesaire varsa, gece geç gelmişse, çalışmışsa falan. Gereksiz kafa ütülemeyelim abi. Merdivenin dikliğine bak. Bu ne oğlum, insan tırmanacak lan buradan. Bir yola girdik ama çıkabileceğiz mi buradan acaba ya? O halde ben sizlere bugünün konusundan bahsetmeye yavaşça başlayayım arkadaşlar. Sözde Afrikalı samuray Yasuke gerçek miydi, köle miydi yoksa samuray mıydı konusunu ele alacağız bugün. İlk olarak bin beş yüzlü yılların sonlarında Japonya'da iz bıraktığı söylenen ve Afrika kökenli ilk samuray diye anılan Yasuke'den bahsedelim isterseniz. Onun gerçekten samuray olup olmadığı yoksa sadece bir köle veya koruma mı sayılması gerektiği konusu pek net değil açıkçası. Çünkü kaynaklar az, söylentiler çok fazla. Ben de mümkün olduğunca gerçeğe dayanan ve bulduğum bilgilerle sizlere bu hikayeyi anlatmaya çalışacağım. Önce Yasuke'nin Japonya gelişiyle başlayalım isterseniz. Çoğu araştırmacı onun bin beş yüz yetmiş dokuz dolaylarında Portekizli Cizvit misyoner Alessandro Valignano eşliğinde Japon topraklarına ayak bastığını kabul ediyor. Belgelerde de böyle geçiyor bu aslında. Afrika'daki kökeni ise tamamen muamma. Etiyopya, Mozambik veya Sudan diyenler bile var. O dönemde Afrika'dan gelenlerin çoğu köle statüsünde görüldüğü için Yasuke de başlangıçta köle olarak getirilmiş olabilir. Ama belki de paralı asker veya koruma olarak gelmiş diyen kaynaklar da bulunuyor tabii. Çünkü kesin belge yok. İşin sırrı da burada yatıyor. Tamamen her şey söylentilerden ibaret. Bir de Japonya'da o dönemde o kadar iri ve farklı ten rengine sahip birini görmek oldukça sıra dışıydı. Çünkü Japonya o zamanlarda dışa dönük olarak kapalı bir ülkeydi. Ne yurt dışından bir şey alıyorlardı ülkeye ne de yurt içinden yurt dışına bir şey gönderiyorlardı. Giriş çıkışlar bile kapalıydı ülkeye ki son zamanlarda yavaş yavaş işte açılıp Daha global bir ülke olalım, işte diğer ülkelerle iletişimimiz olsun vesaire gibi. Ülkeye böyle yabancıları daha farklı uyruktan, renkten, dilden, dinden insanları almaya başlıyorlar. Ki ülkeye beyaz geldiği gördükleri zaman bile adamlar beyaz insanlara beyaz şeytan diyorlardı. Hani o kadar garip ve tuhaf karşılanıyordu Japonlar tarafından. Böyle bir durumda bir siyahla karşılaşmak, siyahi birisini görmek muhtemelen şok etkisi yaratmış olabilir toplumda. Çünkü acaba vücudunu boyamış mı diye cildini kontrol edenler bile olmuş. İster abartılı ister gerçek olsun, yerel halk tarafından yoğun ilgi gördüğü su götürmez bir gerçek. Bir de bu Yasuke agamızın kısa zaman içinde ünü, yani farklı birisi oluşu, siyah oluşuyla ilgili söylentiler o zamanın feodal lordu olan Oda Nobunaga'nın kulağına kadar ulaşıyor. Nobunaga da Sengoku döneminde feodal düzeni alt üst edecek reformlara kalkışan, yabancı silahlara ve ticarete meraklı güçlü bir feodal hükümdardı. Farklı kültürler onu cezbettiği için Afrikalı bir korumanın varlığını da göz ardı etmek istememiş olabilir arkadaşlar. Çünkü Yasuke Nobunaga ile tanışınca Nobunaga ondan epey etkileniyor. Yasuke'nin fiziksel gücü, Japonca öğrenme becerisi veya başka yetenekleri Nobunaga'nın gözünde değerli bulunmuş olabilir. İşte o noktada devreye samuray meselesi giriyor. Rivayetler Nobunaga'nın ona kılıç ve kendine ait bir konut verdiğini, hatta samuray statüsünü lütfettiğini söylüyor. Peki bu söylentilerin aslı var mı? Gelin onları bir inceleyelim. Bu konuda tarihçiler ikiye ayrılıyor desek yanlış olmaz. Çünkü bir kısmı Nobunaga gibi yenilikçi ve kuralları umursamayan bir lider ona gerçekten samuraylık vermiş olabilir diyor. Diğer taraf ise samuray unvanının o dönemde çok katı bir hiyerarşiye bağlı olduğunu, üstelik yabancıların bu statüye alınmasına sıcak bakılmadığını da vurguluyor. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. Resmi belgelerde Yasuke şöyle bir samuray diye net bir ibare bulunmuyor. Sadece dönemin bazı notlarında Oda Nobunaga'nın hizmetinde önemli bir şahıs olduğuna dair izler bulunuyor. Kılıç taşıyıp koruma görevi yapıyor olması çok büyük ihtimal. Ama Afrikalı samuray unvanı ise belki daha sonra eklenen bir yaklaşım olabilir. Bir de bin beş yüz seksen iki yılında Mitsuhide Akechi isimli bir agamız var. Nobunaga'ya ihanet ediyor ve onu Honno tapınağında sıkıştırınca Nobunaga hayatına seppuku yaparak son veriyor. Yasuke'nin sırada Nobunaga'nın yanında savaştığı ve son ana kadar direndiğine dair rivayetler bulunuyor. Hani böyle söyleniyor ama bununla ilgili olarak net bir bilgi yok elimizde. Ama maalesef sonrasına dair pek bir bilgi bulunmuyor. Çünkü kaynaklar Akechi'nin Yasuke'yi yakalayıp sen barbarsın bizden değilsin diyerek misyonerleri iade ettiğinde yazıyor. Bu hikayeye göre onu samuray saymayıp öldürmeye bile gerek duymuyorlar. Çünkü başka bir anlatımda Yasuke'nin net bir şekilde kaçıp izini kaybettirdiği de anlatılanlar arasında. Hangisi doğru bilinmiyor. O günden sonra onu gören veya kaydeden herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla gerçekten samuray oldu mu sorusu yanıtsız diyebiliriz aslında. Çünkü Nobunaga'nın ölümüyle eğer Yasuke'ye tanınmış bir ayrıcalık varsa bile devam etmesi pek ihtimaller dahilinde görünmüyor. Zaten Tokugawa dönemi kayıtlarında onunla ilgili olarak, yani Yasuke ile ilgili olarak herhangi bir bilgi yok. Hiçbir yerde söz edilmiyor. Eğer ünlü bir samuray olsaydı mutlaka arşivlere girmesi beklenirdi. Bu da Yasuke'nin ancak Nobunaga ile sınırlı kalan bir macerası olduğunu düşündürüyor ki ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Tamamen siyah olduğu için, toplumdan farklı, insanlardan farklı olduğu için bence bir evcil hayvan tarzında düşünülüp Nobunaga'nın yanına alınmış bir koleksiyon ürünü, figür vesaire olmuş olabilir. Çünkü Japon toplumu genelde o zamanlarda kısa boylu, çelimsiz, güçsüz, çok kocaman adamlar olmadığı için, gerçi Yasuke'nin net boyu, kilosu vesaire fiziğiyle ilgili herhangi bir bilgi de bulunmuyor yüzde yüz olarak ama Nobunaga onun yanına alıp böyle gösteriş olarak kullanmış olma ihtimali de var. Bir hobi ürünü, bir raf tezgah ürünü gibi yanında siyahi gezdiriyor olma ihtimali var. Ve toplum tarafından da böyle işte dışlanmasın, öldürülmesin, başına herhangi bir şey gelmesin diye çok büyük ihtimalle ona da böyle samuraylık unvanı verilmiş ki Nobunaga'nın korumasında olduğu bilinsin. İşte başına bir şey gelirse Nobunaga'yla yüzleşmek durumunda olduğunu bilsin insanlar diye böyle bir samuraylık statüsü verildi diye düşünüyorum ben. Bir de bu konuyla ilgili şöyle bir parantez açalım isterseniz. Samuray deyince akla sadece kılıç kuşanmış bir savaşçı gelmiyor tabii ki. Aslında o dönem samuraylar soylu bir sınıfın parçasıydı. Bushido gibi bir etik sisteme bağlıydılar ve yabancı birinin, hele Afrika'dan gelen bir köle olarak adlandırılan kişinin bu hiyerarşiye girmesi normalde çok güç ve neredeyse imkansız bir ihtimal. Nobunaga'nın sıra dışılığı nedeniyle böyle bir karar alıp Yasuke'ye özel bir statü vermiş olması imkansız değil tabii ki, az önce bahsettiğim gibi. Ama resmi kayıtlarda samuray olarak yer aldı demek de eldeki verileri maalesef doğrulamıyor. Günümüzde ise Yasuke ismi çok popüler. Çünkü çizgi filmlerden tutun da sinemaya kadar pek çok proje onu Afrikalı samuray olarak işliyor. Kurgusal ögeler eklendikçe hikaye daha da büyüyor. Hal böyle olunca bazen gerçek tarihle kurgu birbirine karışıyor diyebiliyoruz. İnsanlar evet demek ki siyahi bir samuray varmış diye düşünebildikleri gibi tarihçilerden bakacak, dem vuracak olursak orada biraz duralım, hop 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 hemşerim, belge melge yok diyerek temkinli yaklaşmayı da tercih ediyorlar. Belki Yasuke bu açıdan efsane ve gerçek arası bir simgeye dönüştü <laughs> diyebiliriz aslında ama yine de onun Japonya'da bir süre bulunduğu ve Nobunaga ile yakın çalıştığı kesin. Sorun tam olarak hangi ünvana sahip olduğu. Bir diğer tartışma da Yasuke gerçekten köle miydi sorusu. Çünkü on altıncı yüzyılda Afrika'dan gelen pek çok kişi misyonerlerle birlikte veya ticaret gemilerinde zorla çalıştırılıyorlardı. Bunları doğrudan köle diye nitelendirmek mümkün. Ama belki de Yasuke misyonerlerin gözünde özel becerileri olan bir yardımcıydı. Neticede Japonca öğrenmiş, yerel halkla iletişim kurabilmiş biri olduğu iddia ediliyor. Bu özellikleri onu bir sıradan köleden farklı kılmış olabilir. Belki bu yüzden Nobunaga'nın dikkatini de çekmeyi başarmıştır. Çünkü Japonya'ya gelen köleler arasında tek siyahi o muydu değil miydi onunla ilgili de net bilgi yok. Belki o gemiyle gelen, o Portekizli agamızla Japonya'ya gelen gemide bulunan tek siyahiydi ve o yüzden Nobunaga'nın ilgisini çekmiş olma ihtimali de var arkadaşlar. Çünkü Afrika'dan gelmiş, belki olarak başlamış ama kısa sürede Nobunaga gibi güçlü bir lordun çevresine dahil olmuş biri. Köle olarak ya da samuray olarak onu artık siz e, düşüneceksiniz. Kılıç ve zırh kuşanarak çalışmalara katıldığı iddia ediliyor. Çünkü samuray unvanını hak edecek kadar itibar kazanmış olmasıyla da ünlü ama resmen kayda geçip geçmediği ise bilinmiyor. Nobunaga ölünce korumasız kalmış ve iz bırakmadan tarihten silinmiş. Resmi ya da yarı resmi olsun insanların damağında Afrikalı samuray efsanesi de bu şekilde yer etmiş. Bir de belki gelecekte yeni belgeler keşfedilebilir. Cizvit arşivlerinden veya Japon hanedan kayıtlarından ilginç bilgiler çıkabilir. O zaman samuray olup olmadığı tartışmasına da nokta koyabiliriz. Şimdilik anlattığımız her şey kısıtlı kaynaklardan veya kulaktan dolma bilgilerle, bu tarz hikayelerle, öykülerden bahsediyor. Kısaca Yasuke'nin öyküsü bu şekilde. Ne tam efsane <laughs> diyebiliyoruz ne de kesinlikle samuraydı diye hüküm verebiliyoruz. Bana soracak olursanız köleydi. Neyse. Belki dönem için özel bir koruma ya da askerdi. Belki de Nobunaga gibi baskın bir lider tarafından samuray statüsüne yakın bir konuma getirildi. Ölmesin diye, öldürülmesin diye muhtemelen. Ama sonuçta resmi kayıtlarda net bir samuray ibaresi olmaması işin belirsizliğinde sürmesine sebep oluyor. Son olarak şunu da söyleyeyim ki Yasuke hakkında günümüze ulaşan bilgiler çoğu zaman misyoner belgeleri ya da yerel tarihçilerin aktarımlarından geliyor. Bu metinlerin hangisinin ne derece nesnel olduğu belirsiz. Bir yandan da dönemin Japon toplum yapısı içinde yabancı birini samuray diye alması belki tamamen sembolik bir değere işaret ediyor da olabilir. Valla benim fikrimi soracak olursanız arkadaşlar ben bir köle olduğunu düşünüyorum. Yani o dönemlerde dediğim gibi böyle bir siyahinin samuray olması pek normal bir şey değil ki. Samuray olmak öyle lap denince olabilecek bir şey değil. Belli bir ünvana, belli bir seviyeye, belli başlı niyetlere sahip olman gerekiyor. Ama işte bu Yasuke ile ilgili olarak da muhtemelen az önce anlattığım gibi de Nobunaga işte adam ölmesin, başına bir şey gelmesin, öldürülmesin diye ayrıyetten bir vitrin hayvanı gibi hayvanat bahçesinde sergilenen belli başlı hayvanlar gibi onu böyle kendi yanında gezdirip böyle havalı, koleksiyonumda böyle bir ürün var, bakın sizde var mı, ben de böyle bir liderim işte diye millete şov yapmasıyla ilgili olduğunu düşündüğümden dolayı muhtemelen Nobunaga tarafından satın alınan ya da yanında bulunan bir varlık, insandı. Çünkü Nobunaga seppuku yaptıktan sonra eğer Yasuke bu durumla ilgili bilgisi varsa normalde savaşıp ölmesi lazım. Samuraylık bunu gerektiriyor. Bushido dediğimiz samurayın yolu bunu gerektiriyor. Yani feodal lordu için, lordu için canını ortaya koymalı. Lordu öldüyse onu yaşamaya hakkı olmaması lazım ama kaçtı mı, salınıverdi mi, o tapınaktaki yangında öldü mü hiçbir bilgi yok onunla ilgili olarak. Bilemiyorum vallahi. Ben dediğim gibi hani böyle bir dönemde böyle bir siyahi karakterin gidip de samuray olması ne kadar mantıklı bilemedim, artık onun çıkarımını siz yapacaksınız. Bir de bugün bu konuyu seçmemin en büyük sebeplerinden birisi biliyorsunuz A C Shadows çıkacak. Assassin's Creed Shadows diye bir oyun çıkıyor. Ana karakteri Yasuke ve e, Naoe isimli bir ablamız olacak. Böyle bir oyunda neden ana karakteri siyahi seçtiler bilmiyorum. Yani Japonya'da geçen bir Assassin's Creed oyununda gidip de ana karakteri sen siyahi bir karakter olarak seçersen ya go woke go broke olur abi. Yani gerçekten bu Ubisoft'un zaten ne bok yediğini biliyorsunuz aşağı yukarı. Çok fazla böyle woke kültürüyle e, beyni yıkanmış, bulanmış bir şirket, lanet olsun. Umarım da batarlar. A C Shadows çok kötü satış yapar. Umarım linç yerler de Ubisoft'un elindeki bu I P'ler diğer başka oyun şirketlerine falan satılır da başları kurtulur abi. Allah belasını versin Ubisoft'un ya. Gerçekten var ya hani bıktırdılar artık son zamanlarda yaptıkları içeriklerden dolayı. Ben bir de bu Assassin's Creed serisine Origins'le başladım. Origins'ten Odyssey'e geçtim. Odyssey'den Valhalla'yı bitirdim ki Odyssey ve Valhalla'yı ikişer kere bitirdim. En sevdiğim Odyssey olmuştu ama yani şimdi de işte Japonya'da geçen bir <laughs> samuraylık oyununda ana karakteri bize zorla e, siyahi bir karakter olarak oynayacaklar. Oynamayacağım ki son zamanlarda zaten onunla ilgili olarak çok fazla linç yedikleri için oyunun galiba yapımcısıydı yanlış hatırlamıyorsam. Oyunun yüzde doksan altısını işte tek bir karakterle de bitirebilirsiniz. İlla gidip diğer karakteri seçmenize gerek yok diye bir açıklama yapmış. Bu daha sonradan değiştirildi diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla linç yediler. Ana karakter olarak niye siyahi böyle tarihte gerçekten var mı yok mu belli bile olmayan bir karakter bize oynatmak zorunda bırakıyorsunuz diye çok fazla linç geldi. Ondan dolayı işte birkaç değişiklik yapıldı. Oyun zaten bir ay, bir buçuk ay gibi bir ertelenme süresine de sahip oldu. En sonunda artık Mart'ın on dokuzunda ya da yirmisinde olması lazım. Çıkış yapıyor. Bakalım oynayacağız, göreceğiz. Ya bir de şöyle bir durum var. Hani sen gidip Japonya'da geçen bir işte gizlilik öğesine sahip Assassin's Creed isminde bir oyun yapıyorsun ve ana karakteri siyah yapıyorsun. Japonya tarihinde hiç mi başka samuray yoktu da gidip siyah bir karakteri seçtiniz yani? Ne işte siyahlara saks, neyse onu <laughs> söylersek sıkıntı olabilir şimdi. Ya işte bu Ubisoft'un yaptığı L G B T I plus, L G B T Q I plus muhabbetlerinden dolayı falan filan, işte woke'luk kültürü, S J V'likten dolayı e, lanet bir içerikle karşı karşıya kalmak zorunda kalıyoruz bir de. Ayrıca bu ana karakteri siyahi değil de D L C'den daha sonra ekstra içerikle oynayabileceğimiz bir harita, bölge, hikayeyle getirselerdi ve o hikayede ana karakter olarak oynatsalardı benim bununla ilgili hiçbir şikayetim olmazdı ama bizi ana karakteri siyah olarak oynatmak zorunda bırakıyor olmaları bir tık yorucu ve üzücü. Yani stresli. Hani neden biz buna zorunlu maruz bırakılıyoruz diye düşünmeden de edemiyorum. Ki ben Yasuke ile oynamayı düşünmüyorum abi. Hayır, rengiyle falan hiçbir alakası yok ama Japonya'da geçen bir gizlilik oyununda tabii ki Japon karakter seçip onunla oynayacağım. Naoe isimli bir e, kunoichi, yani kadın ninja karakterimizle oynayıp e, gizlilikle coşturmaya devam edeceğiz. Eğer videoyu bu kısma kadar izlediyseniz ana kelimemizi gizlilik olarak belirteyim. Siz yine aşağıda yorumlarda gizlilik yazarsanız ben de videoyu kim hangi dakikaya ne zamana kadar izlemiş bilmiş öğrenmiş olurum arkadaşlar. Yine video ile ilgili, kanalla ilgili, içeriklerle ilgili herhangi bir öneriniz, eleştiriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki video tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.